Altı kısrak hazır. Start verildi ve yarış başladı. Koşunun liderliğini ortadan yaptığı ataklarla 7 numaralı The Last Romance aldı. Yarım boy fark yaptı. İkinciliğe 4 numaralı Tankra girerken bir boy gerisinde dışta 5 numaralı Tatvarincisi vardı. Şimdi temposunu artıran Tatvarincisi ikinciliğe girdi ve öndeki The Last Romance'in peşine düştü. 1.5 boy geride üçüncülükte 2 numaralı Miss Helen var. Ondan 2.5 boy geride Tankra dördüncülüğe gerilerken dışına 3 numaralı Şeker Hanım geldi. Onun dışında da 1 numaralı Iskra sırasıyla... Kısraklar son 1 metreye yaklaşıyor. Yarışın liderliği 7 numaralı The Last Romance'de. 1.5-2 boy geride ikincilikte 5 numaralı Tatvar İncisi. Ondan 1.5 boy geride dışta 3 numaralı Şeker Hanım. Şeker Hanım'dan yarım boy geride iç kulvarda 2 numaralı Miss Helen. 1 boy geride 1 numaralı Iskra. 2 boy geride son sırada ise... 4 numaralı Tankra sırasıyla Safkanlar son 600 metreye yaklaşıyor. 7 numaralı The Last Romance yarım boy farklı önde. İkincilikte 5 numaralı Tatvan İncisi. 2 boy geride iç Kulvarda, vardı. 2 numaralı Miss Helen dışında 3 numaralı Şeker Hanım. 1,5 boy geride 5. sırada 1 numaralı Iskra. 3 boy geride son sırada da Tankra sırasıyla düzlüğe çıkıldı. 7 numaralı The Last Roman son 400 metreye önde yaklaşıyordu fakat yakalandı. Dışarıdan gelen 5 numaralı Tatvanıncısı onu yakalayıp öne geçiyor. İçeriden 2 numaralı Misseli'nin 1.5 boy geriden de iskra'nın çabaları var. Safkanlar son 200 metreye girmek üzere. 5 numaralı Tatvanıncısı ve içerideki Misseli mücadelesi dıştan da iskra dahil olmaya çalışıyor. Son 50, 3 kısak yan yara içeride Misseli'nin önde dışından Tatvanıncısı. incisi birincilik için potoyu beraber geçti. Daha geride iki numaralı Miselin yarışı üçüncü bitirdi. Koşu da birincilik kararı dıştaki bir numaralı İskra ile içindeki 5 numaralı incisi arasında varuç hakemlerinin kararına kaldı.